Merhaba arkadaşlar, yeni bir videomuzla karşınızdayım. Bu videomuzda menekşe yaprağı suda nasıl köklendirilir? Bundan bahsedeceğim ve tüm püf noktalarından bahsedeceğim. Yapılan yanlışlardan bahsedeceğim. Doğru olması gereken neyse ondan bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi biz sizinle birlikte bir gençleştirme videosu çekmiştim. Orada çok güzel bilgiler verdim. Aslında oradan çıkacak nereden baksanız 5-6 videoyu bir videoda birleştirdim diyebilirim. O videoyu izlemeyen varsa izleyebilir. O gün gençleştirme yaparken bu yapraklar fazlaydı. Ben de bunları suya koymuştum. Aslında benim hiç tercih ettiğim bir şey değil. Ama suda köklendirmek isteyen arkadaşlar varsa benim anlattıklarıma dikkat etsinler. Şimdi suda köklendireyim dediğiniz zaman en çok yapılan hata böyle bardakta, işte çay bardağında vesaire köklendirmelerdir arkadaşlar. Bunu ben size tavsiye etmiyorum. Neden? Şimdi yaprağı içine koyduğunuz zaman yaprak sapı alt tarafa değecektir. Değdiği zaman da kahverengi olmaya başlayacak. Zamanla kahverengi olmaya başlayacak. Sonra siyahlaşmaya ve çürümeye başlayacak. Bazı türlerde bu bazen olmuyor ama genel anlamda bu şekilde. Bilginiz olsun. Yaprak yere değmemesi lazım. Havada kalması lazım. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Ben soda şişelerinde yani genelde dediğim gibi tercih ettiğim bir yöntem değil ama hadi yapmak isteyenler için bu şekilde yaparsanız sağlıklı olacaktır. Çünkü atmak istemedim. O an değerlendirmek istedim. Koydum ve gördüğünüz gibi bakın burada yavru vermiş arkadaşlar. Bir de şundan da bahsedeyim hazır gelmişken. Bakın bunu aynı anda koydum ben mesela. Bu yavru vermiş. Bu daha saçaklanmış. Bayağı bir saçaklanmış. Konudan konuya atlıyoruz ama bundan da bahsetmek istedim. Bazı türler daha çabuk yavru verirler. Bazı türler daha geç yavru verebiliyor. Gördüğünüz gibi bayağı bir saçaklanmış. Bazı türler fazla kök atmaz. Bazı türler fazla kök atar arkadaşlar. Mesela bende mesela Slap Happy, Slogy Hogi diye türler var. Bunu bilen bilir. Mesela bunlar saksıya çok kökleri dolaşmaz. Çok minik bir kök vardır. Hani böyle bitki yeni dikmiş gibi. Kocaman bir anaçtır ama bitkiyi sanki kökünü böyle çıkardığınız zaman yeni dikmiş gibi izlenim yaratır. Bu da bu şekilde türden türe değişiyor arkadaşlar. Mesela daha çabuk yavru veriyor bazısı, bazısı daha geç yavru veriyor. O yüzden menekşe işi biraz sabır işi arkadaşlar. Şimdi burada konumuza tekrar gelelim.
Burada dikkat etmemiz gereken en önemli hususlardan bir tanesi soda şişesi tercih etmemiz. En güzel yöntem budur. Bu şekilde yalnız soda şişesi 2 günde bir, mesela bunun sapları uzun ama 2 güne pek istemiyor ama mesela sapı kısa olabilir. 2 güne bir böyle ya da havalar sıcak olduğu zaman her gün de olabilir. 2 güne bir bu suyunu böyle eksilir. Siz bunu tamamlayacaksınız. Tamamlarken de şırınga tavsiye ediyorum size. Suyunu kesinlikle değiştirmiyorsun. Stres olabilir. Ölebilir. Bu kendi suyuyla devam edin. Sadece eksilen suyu tamamlayın. En çok dikkat etmeniz gereken de hep diyoruz ya menekşe ışığı sever diye. Bunları siz böyle bu şekilde koyup da karanlık bir yere koyarsanız yine ölebilir arkadaşlar. O yüzden bitki ışığı görmesi gerekiyor. Bunları da yine ışık gören bir yere koymanız lazım. O yüzden bunu alıp karanlık bir odaya ya da salonun ışık görmeyen bir köşesine koyarsanız bunlardan hayır beklemeyin. Size tavsiye edebileceğim, gün ışığında özel tür menekşeler biraz daha zorlanıyor. Bu bir gerçek. Ben led ışık kullanıyorum. Dolabımın yanına hemen koyuyorum. İyi kötü oradan ışık alıyor arkadaş. Dolabın altına koymuyorum. Yerim olsa dolabın altına koyarım, daha da güzel olur. Ama dolabın yanına koyuyorum. Yani burada özellikle bardak kullanmıyorsunuz. Çürüme yapıyor. Bu şekilde yaparsanız en sağlıklı yöntem bu şekildedir. Daha önce de eski kanalımda bununla ilgili çok güzel bir videom vardı. Maalesef o kanalı ben başkasına vermiştim. Şu an yok. <laughs> Kanal yok yani. <laughs> Oradan da izleyin diyeceğim ama silinmiş videolar. Bu arada muhabbet kuşları için kusura bakmayın. Sürekli yavruluyorlar. Bilmiyorum, arada şeye atıyordum short videolara. Görmüşsünüzdür. Bir de onlarla uğraşıyorum. Çalışıyorum. Çok yoğunum. Çok fazla video çekemiyorum ama ara ara video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Merak ettiğiniz konular olursa yorumlardan yazın. Onunla ilgili de video çekebilirim. Yine burada merak ettiğiniz bir soru olursa da yine yardımcı. Bunları ne yapacağız? Bunları alacağız, dikeceğiz. Köklü olduğu zaman çok fazla seraya gerek yok. Ama sera yaparsanız da daha garanti olur. Şöyle biraz sera yapın, ondan sonra çıkarın, toprağa adapte olsun. Ben her zaman söylüyorum, yeni bir toprağa geçtiğiniz zaman mutlaka sera yapın. Sera yaparken de yazın tavsiye etmiyorum. Bu işlemi de yazın, yaz sıcaklarında tavsiye etmiyorum. Erime yapıyor. Yani ne kadar dikkat ederseniz edin, yaz sıcağında da yine hiçbir köklenmeyi de tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Daha çabuk erime yapıyor ama diğer zamanlarda istediğiniz zaman bu işlemi yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bu videomuz bu şekilde. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bu arada videoyu beğenip paylaşmayı unutmayalım arkadaşlar. Videolar izlenirse video çekeceğim. İzlenmezse çekmeyeceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Görüşmek üzere.